Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Benim yüzüm biraz gülüyor. Biraz hasret giderdik bizimkilerle. Annem, babam, arkadaşlarım, ablalarım. Yani inanılmaz bir özlem içerisindeydim herkese karşı. Dün geceden beri asla <laughs> ayrılamıyoruz, kopamadık. Bir odanın içinde şu an 2 saat falan uyudum. Zaman geçirmek için onlarla can atıyorum. O kadar özlemişim ki. Ama tabii böyle bir ufak DM'lere de baktım. İnanılmaz mesajlar gördüm. Çok teşekkür ediyorum hepinize gerçekten. Size de çıktığımı ve iyi olduğumu duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Aslında bu sürecin gerçekten benden götürdüğü çok şey oldu. Getirdikleri de oldu ama getirdiklerini konuşmamız için önce götürdüklerini bir tedavi etmem lazım. Onun için böyle biraz süre istiyorum sizden. Sadece böyle iyi olduğumu, hayatta olduğumu, yaşıyor olduğumu ama biraz zamana ihtiyacım olduğunu bilmenizi istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan çok teşekkür